Ne oldu, o ses neydi?
Baba ses geliyordu, baktım gizemli bebek gelmiş.
Ben de tam gizemli bebek mi?
Evet.
Melisa, ben de tam kamerayı almıştım. Videoya başlayacaktık. Nerede?
Baksana.
O kapı açık Melisa.
Evet baba, kapı açık.
Melisa gel gel. Senin örf dolu mu? Senin örf dolu mu?
Evet baba, dolu.
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapat kapat.
Kapattım.
Plan yapıyoruz.
Bir dakika.
Melisa sen önümde kalacaksın, tamam mı? Gizemli bebekle aramda sen olacaksın. Hareket ederse direkt ona doğru nörfü çalıştır, tamam mı?
Tamam.
Onu yakalıyoruz, tamam mı? 3, 2, 1 aç. Bekle. Bekle şimdi. Tekrar o tarafa. Melisa 3, 2, 1 çık. Aha.
Baba nerede?
Nerede?
Baba acaba kapıyı kapattı içeri mi girdi yoksa kapıyı kapattı dışarıda mı kaldı?
Bilmiyorum ki, ikisi de olabilir. Önce kapının ağzına bakalım. Emin olalım. Şimdi aç dediğim zaman 1, 2, 3 aç. Allah Allah, bilmiyorum ki. Nerede? Orada mı?
Yok. Baba yok.
Yok mu?
Hayır.
Asansör nerede?
Sıfır da baba aşağıda.
O.
Baba içeriden ses geliyor.
İçeriden geldi ses.
Orada olabilir mi?
Melisa ses bu taraftan geldi. Gel kapıyı ört Melisa. Ört kapıyı.
Örttüm.
Melisa ses şu taraftan geldi.
Orada mı yoksa? İçeri girmiş.
Melisa önümde sen kal. İçeri girmiş.
Tamam.
Aynen Melisa içeri girmiş. Dışarı çıkmamış bu. Vallahi çıktığında salona girmiş olabilir mi? Salonda biz vardık. Olmaz.
Hayır.
Sanmıyorum. Ama ses buradan geldi Melisa, yavaş yavaş.
Mutfakta.
Mutfakta yiyecek falan mı arıyordu acaba? Lambayı yak. Melisa lambayı yak. Karanlık göremiyorum. Allah Allah.
Baba!
Ne oldu?
Baba!
Ne oldu? Aa orada.
Burada.
Orada. Aa Melisa sık.
Baba sıkıyorum ama cam var.
Buraya bakıyor.
Baba!
Sık. Islat. Melisa sıksana. Ne oldu? Islat Melisa.
Baba dur.
Doldur. Ha, ha. Evet ıslat.
Oldu.
Islanıyor. Bebek ıslanıyor.
Bekle baba.
Yakalayacağız. Hadi sık, yakalayacağız Melisa, harikasın. Melisa ne oldu? Aa Melisa niye ıslatmıyorsun?
Baba dur.
Hadi Melisa sık şunu. Hadi Melisa sık. Aferin oluyor. Melisa sık, iyice sık.
Tamam sıkıyorum.
Süpersin. Melisa süpersin.
Baba bebek ıslanmıyor.
Ne demek bebek ıslanmıyor?
Camın diğer tarafında çünkü.
Aa doğru ya, arada cam var, ıslatamadık.
Evet.
Gel salondan arkasından dolaşacağız.
Evet. Arkasından ıslatalım.
Aynen süper.
Arkasından.
Melisa koş, salona koş. Arkasından dolaşıp ıslatıp yakalayacağız.
Evet Melisa, şuradan geçebileceğiz mi?
Bakalım. Açtım baba.
Hadi. Hadi bakalım çıkıyoruz.
Hadi.
Arkadaşlar gizemli bebeğin arkasından, sihirli bebeğin arkasından dolaştık.
Baba arkasından ıslatacağım.
Yakalayacağız, ıslatacağız.
Bak gel.
Vallahi ben de Nerf'ü fırlatırım olmazsa.
3 1.
Hadi 2, 1 koş. Islat. Islat Melisa.
Baba.
Ne oldu? Nereye gitti bu?
Nerede bu?
Aa nerede?
Yok.
Ah.
Cam da kapalı.
Cam da kapalı. Aç bakalım. Aa.
Baba ıslak.
O ıslak. O taraf ıslak. Bu tarafa değmemiş bile.
Evet.
Melisa bu taraf ıslak değil, o taraf ıslak.
O zaman ayak izi çıkardı.
Evet.
Baba.
Ne oldu?
Bu kırık mıydı?
Yo. Aa telefon.
Telefonumu kırmış.
Kırmış. Aa.
Baba.
Vallahi telefonu kırmış. Kırmış be.
Baba çalışıyor ama ekranını kırmış.
Ekranını kırmış, çatlatmış. Nasıl kırmış? Ne zaman kırmış?
Baba demek ki bunu kırdığına göre içeri geçmiş.
Evet.
Baba ses geliyor.
Nereden geldi?
Baba içeriden. Baba koridordan.
Oradan mı geldi? Buradan mı geldi? Oha. Oh, Melisa bu taraftan geldi.
Baba salondan.
Vallahi buradan geldi ses. Duydum. Duydum. Nerede acaba? Melisa şu lambayı yaksana.
Koltuğun altına da sığar ha.
Koltuğun altına mı sar?
Hı, koltuğun arkasına.
Lambayı yak. Koltuğun arkası boş gibi. Nereye gitti bu? Hey gizemli bebek çık. Melisa ne istiyor bu?
Baba.
Ne oldu?
Baba galiba gördüm.
Nerede? Nerede?
Cama bak.
Hangi cama?
El sallıyor bize.
Aa orada.
Baba sık.
Orada. Islat. Melisa ıslat şunu. Melisa ıslat.
Islatıyorum.
Islat ıslat. Islat. Ah.
Baba cam var olmuyor.
Nasıl cam var? Aa perdeyi kırmış. Melisa perdeyi kırmış.
Baba yanlışlıkla perdeyi ıslattım.
Allah'ım ya Rabbim. Geldi de eve zarar verdi. Perdeyi kırmış. Perdeden ne istedin? Melisa cam açık. Açmaya çalışmış. Melisa açmaya çalışmış.
Baba oradan mı kalmış yoksa?
Vallahi açmaya çalışmış, orada kalmış herhalde. Melisa senin dediğin gibi. Hah aç.
Baba çok sıcak.
Ne o mu sıcak?
Evet.
Nasıl sıcak ya? Normal şey.
Acaba suyla ıslatsam?
Allah bu ne sıcak, ısınmış. Islat ıslat biraz ıslat. Islat ıslat Melisa, ıslat şunu iyice. Ha.
Baba gene sıcak. Çok sıcak ya.
Yine mi sıcak? Gel gel biraz soğusun. Gel biraz soğusun. Şu topu fırlatsana şuna, belki öbür tarafa doğru düşer. At bakayım.
Olmadı.
Olmadı.
Olmuyor baba.
Olmuyor. Gel Melisa gel, buzlu su. Buzlu su.
Ay buzlu su baba koş.
Koş koş. Mutfaktan buzlu su getirelim. Bak şimdi o bizi ısıttı orayı. Elleyemesinler diye ısıttı kesin.
Baba.
Doldur.
Baba dur hemen veriyorum.
Doldur doldur. Melisa Nörfü bunun içine dolduracaksın buzlu.
Baba.
Aa.
Dondurmayla dikkatini dağıtırız.
Aynen. Ver bakalım neli?
Al.
Bebek zaten. Melisa zaten bebek değil mi bu?
Evet.
Evet, Cornetto. Hem de Melisa Cornetto. Ne yapacağız biliyor musun?
Evet baba.
Bebek ya zaten. Bu dikkati dağılır bu.
Tamam.
Doldur şunu.
Doldurdum.
Doldurdun mu? Buzlu su.
Evet.
Hadi gel. Hadi bakalım. Melisa önce onu mu sıkalım, dondurmayı mı verelim?
Baba ilk önce dondurmayla dikkatini dağıtıp sonra sıkalım.
Aynen öyle. Bak şimdi nasıl yakalayacağız. Arkadaşlar iyi izleyin bizi. Bakın şimdi gizemli bebeği nasıl yakalıyoruz. Hayatımızda ilk defa gizemli bebek yakalayacağız. Kolay mı? Nerede bu?
Orada.
Nerede orada?
Değil.
Nasıl değil ya? Nasıl değil? Sık bakalım. Vallahi yok.
Baba bir dakika.
Nasıl yok?
Baba yok artık sıcaklık.
Ha, soğumuş mu?
Evet.
Bebek nerede?
Baba gene gitti ya.
Nereye gitti?
Kandırdı bizi. Baba.
Nerede?
Baba ses geliyor.
Nereden geliyor?
Koridordan ses.
Melisa nerede duydun? Aha, koridorda. Dışarı mı çıktı? İnşallah dışarı çıkmıştır.
İnşallah.
Melisa ben de elimde dondurmayı aldım. Nerf gibi ateş edecek gibi tutuyorum. Allah'ım yarabbim şu halimize bak.
Yok yok.
Yok mu?
Zaten boy küçük. Ben nasıl buradan bakacağım ki?
Yani.
Baba ses geliyor.
Ana bu taraftan geldi. Bundan mı bundan mı?
Bundan mı?
Buradan geliyor.
Burada küçücük yer ya.
Ha. Orada mı?
Baba burada.
Nerede?
Burada. Baba burada sıkıyorum.
Melisa burada. Sık, sık Melisa sık. Sık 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 sık. Islat şunu. Islat ıslat ıslat. Aa. Ne oldu?
Baba çok soğuk.
Çok mu soğuk?
Evet çok soğuk.
Nasıl soğuk ya? O buz gibi. Melisa buz gibi.
Evet.
Çık çık kapat.
Bayağı çok soğuk.
Nasıl soğuktu? Melisa nasıl soğuktu öyle? Nasıl yapacağız? Biz bunu nasıl yakalayacağız Melisa?
Baba aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Baba hani hep biz gittikten sonra kayboluyor ya.
Evet.
Birimiz burada bekleyip diğerimiz bir şey getirsin.
Aa, doğru söylüyorsun. Aynen öyle yapacağız.
O zaman gidemez.
Aynen doğru söylüyorsun. Ateş yakala Melisa.
Baba gitmiş.
Ah, ah ses.
Baba ses geliyor.
Ses dışarıdan geldi. Gel gel.
Evet.
Ses dışarıdan geldi.
Burada yok değil mi? Baba gene geldi.
Evin içinde. Biliyorum ama Melisa evin içinde bir yerde bu. Aa, Melisa.
Baba.
Aa, dur Melisa şimdi aklıma bir şey geldi. Benim nerfimi getir koş. Koş.
Senin
Evet yakalayacağız. Aa Melisa elindeki. Aa Melisa. Koş koş.
ne oldu?
Dondurmamı almış.
Ne? Senin elindeydi.
Elimdeydi ama dondurmamı almış. Nereden aldı be? Nasıl aldı bu? Dursana bir.
Sıksam mı acaba?
Aa benim kapağım açılmış. Hah. Melisa benim dondurma değil mi o?
Evet.
Aa Melisa benim dondurmayı almış. Hey bebek. Dondurmayı aldın gidecek misin? Gideceksin değil mi?
Hadi.
Ha Melisa ben sana sık dediğimde sık tamam mı?
Tamam.
Islat. Hadi bakalım. Bekle. Olmazsa ben de nerf'ü fırlatacağım Melisa tamam mı? Sık. Melisa sık ıslat. Aa, aa, aa ne oldu?
Sıkıyorum. Baba gitti.
Aa bekle dur. Melisa sen nişan al oraya. Tut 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 oraya. Geri gelecek. Dalga geçiyor bizde. Tuzak kurdu. Kesin tuzak kurdu. Sık Melisa sık. Yeter mi? Vallahi yeter herhalde. Melisa bir bakalım gel şuna. Nereye gitti bu?
Baba yere sak, dikkat et.
Ha. Oo, sese bak. Demek ki burada bir yerde.
Çok katta.
Melisa durduk yere dondurmadan dolduk. Keşke yakalasaydık.
Bu katta.
Ha?
Bu katta.
Melisa bas dedim de tamam mı?
Tamam.
Bas Melisa. Ha Melisa burada.
Baba orada.
Burada Melisa sık.
Baba aşağı inelim, onu yakalayalım koş.
Kapı kapandı. Melisa koş. Ondan önce inelim yürü.
Vay.
Nisa saklan.
Abla nereden çıktı o?
Slime'ım dökülüyor.
Ya benim oyun parçaları da döküldü.
Nisa ne yapacağız?
Abla bu tarafa doğru geliyor. Abla slime'ı döktün.
Nisa.
Abla Wednesday geliyor, onu bırak.
Nisa ne yapacağız?
Ablayı bir yere saklanmamız lazım.
Nisa arabaya koş. Nisa gel gel.
Abla gördün mü bizi?
Bilmiyorum Nisa.
Abla eline ne yapmışsın?
Nisa Wednesday geldi, bırak slime'ı.
Abla bu Wednesday slime mı? Çünkü rengi de benziyor.
Ne Nisa bunun için mi geldi?
Eyvah abla ne yapacağız? Hepsini de batırdın.
Nisa koş arabaya.
Koş koş.
Tamam.
Abla koş koş elimde.
Tamam.
Abla geliyor, aç kapıyı.
Bin bin. Ya ellerimin haline bak ya.
Benim malzemelerim eksildi mi?
Annem çok kızacak.
Abla bırak onu şimdi. Wednesday geldi.
Nisa nerede o görebiliyor musun?
Abla arkada geliyor.
Nisa bir fikrin var mı?
Abla yok, düşünüyorum.
Nisa ya neden bu peşimizde?
Abla elindeki slime yüzünden bir de hepsini de batırdın.
Nisa yarısı gitti slime'ın. Baksana.
Abla şu tarafta değil. Abla aklıma bir fikir geldi.
Nisa ne geldi?
Abla slime yerine benim bu oyunu vereceğiz. Abla nerede görebiliyor musun?
Nisa senin tarafa geliyor.
Tamam ben buradan vereceğim.
Nisa geldi, tam zamanı şimdi.
Tamam abla. Hemen atıp içeri girmeliyim. 1, 2, 3.
Abla attım.
Nisa inşallah işe yarar. Nisa aldım mı bir baksana.
Abla oyunun yanında.
Ne yapıyor?
Bilmiyorum, alacak gibi.
Hadi al şunu Wednesday, al şunu.
Abla oyunun yanında alacak gibi. Hadi al şunu Wednesday, al şunu.
Nisa gitti mi?
Abla alacak. Abla almadı, arabanın önüne geçti.
Nisa ne yapacağız?
Abla burada kaldık ya.
Wednesday'den kurtulmamız lazım.
Abla aklıma bir şey geldi.
Nisa ne geldi?
Slime kutusunun kapağını kapat. Kapağı kapalıyken eksildiğini anlamaz.
Aa Nisa doğru söylüyorsun. 1, 2, 3. Başlayalım hadi. İnşallah eksildiğini anlamaz.
Hadi abla bırak şunu. Hadi abla.
Nisa attım el.
İnşallah alır abla.
Nisa eksildiğini anlamazsa kurtulduk.
Kapağı kapalı nereden anlayacak?
Açıp bakarsa.
Doğru ya abla, bir de o var. Abla aldı mı baksana.
Tamam bakıyorum. Nisa alıyor gibi alacak.
Hadi al Wednesday git.
Nisa anlamadı, alacak.
Oh be, kurtulacağız gibi.
Nisa almadı, ön tarafa geçiyor.
Abla şoför kapısına geldi.
Nisa arabaya biner mi?
Abla sanmıyorum ya, arabaya neden binsin?
Nisa kapıyı açtı.
Abla biner mi ya bu?
Bilmiyorum, Nisa binecek gibi duruyor.
Kapıyı açtı, bekliyor.
Nisa şu arabanın anahtarını üstünden al.
Tamam.
Buldum abla.
Nisa harikasın. Şimdi arabaya götüremez.
Abla nereye bakıyor bu? Arabanın içine bakıyor.
Nisa anahtarı arıyor.
İyi ki anahtarı almışız abla.
Nisa anahtarı da aldık. Benim bu kapıdan yavaş yavaş çıkalım.
Zaten arabayı götüremez. Anahtar bizde. Abla geliyor, çık. Abla arabaya biniyor.
Arabayı nereye götürecek? Ya anahtar bizde.
Yani.
Aa Nisa arabaya bindi bu.
Binsin, götüremez ki. Buna anahtar derler.
Nisa bu arabaya oturdu.
Otursun ya, ne olacak, anahtar bende, süremez ki.
Nisa bu arabayı çalıştırdı.
Nasıl ya? Bu anahtar değil mi? Hareket ettiremez ki ya.
Yani anahtar bizde.
Abla araba mı gidiyor, bana mı öyle geliyor?
Nisa bu araba gidiyor.
Nasıl gidiyor ya?
Nisa araba gidiyor.
Eyvah abla koş, araba gidiyor.
Koş.
Kolayı kim içti?
Baba benim çikolatamı kim yedi?
Yediğimi söylesem kızarlar mı ya? Söylesem mi acaba?
Baba ağaçların arasından ses geliyor.
Nereden?
Oradan.
Nisa burada kimse yok.
Baba işte orada.
Nerede ya? Aa! Ulan bir saniye, orada ne var?
Baba tenge tenge çalıyor.
Nisa bu ses nereden geliyor?
Ne bileyim baba.
Aa Nisa oradan geliyor. Aa tenge tenge diyor. Nisa orada birisi var. Nisa!
Baba tenge tenge çalıyor.
Nisa tenge tenge çocuk.
Baba arabaya.
Arabaya koş. Nisa her şeyi bırak, telefon. Bırak bırak bırak. Arabaya koş Nisa. Arabaya bin. Tenge tenge çocuk. Arabaya bin. Bin bin hemen bin. Hemen bin Nisa. Ya nereden çıktı bu tenge çocuk? Nisa otur.
Baba peşimizde.
Bizim peşimizde mi?
Evet.
Nisa hemen oturmamız lazım. Nisa ne diyorsun, bizim peşimizde mi?
Kapıyı kapat.
Biz kapıyı kapatacağım. Tabletini al.
Kapıları ört baba.
Örttüm. Nisa emniyet kemeri tak. Ah, Nisa anahtar. Nisa arabanın anahtarı masanın üstünde kaldı.
Baba nasıl cam kapatacağız?
Ah, masanın üstünde kaldı arabanın anahtarı. Camları da kapatamayız ki.
Baba ya arabayı çalarsa?
Nisa arabayı çalamaz. Arabanın içinde biz varız. Önemli olan arabanın anahtarını almak.
Baba ağaçların arasında geliyor.
Arabanın anahtarı kaldı. Nerede?
O ağaçların arasında.
Ağaçların arasında mı? Nisa bir şey diyeceğim. Bizim o arabanın anahtarını almamız lazım.
Evet baba.
Arabayı nasıl çalıştıracağız? Böyle çalıştıramayız. Ne? Ne tarafa? Bu tarafa geçti.
Baba şurada.
Nerede?
Orada.
Nisa orada. Oh! Nisa.
Baba yatmış.
Yatmış, oraya yatmış. Nisa o tarafta. Eyvah.
Baba elindeki arabanın anahtarı mı?
Nisa elindeki arabanın anahtarı herhalde. Masanın üstünden ne ara aldı bu?
Ne bileyim baba.
Allah, Nisa masanın üstünden arabanın anahtarını almış. Arabanın anahtarı yerinde yok Nisa. Kesinlikle o bizim arabanın anahtarı. Nisa nereye kayboldu?
Baba bakayım.
Nisa kaybolmuş. Nisa.
Baba yok.
Nisa ne tarafa gitti göremedin mi? Nisa ne tarafta ya?
Baba şu tarafta olabilir.
Ne tarafta? Allah'ım yarabbim, ormanın derinliklerine mi çıktı acaba, ne yaptı? Tenge tenge çocuk ortada yokken Nisa hazır. Masanın üstüne bakıp gelelim, gel. İn oradan. İn Nisa. Nisa çabuk masanın üstüne bakalım. Yürü Nisa. Oh. Nisa gel. Nisa neredesin? Nisa neredesin? Çabuk gel. Masanın üstüne bakalım, gel gel. Nisa. Nisa yok. Yok. Nisa burada olsaydı burada olurdu.
Baba. Baba baksana.
Ne oldu? Aa, bu ne? Aa, bu ne? Tenge tenge çocuğun evi burası mıymış? Nisa.
Baba ne bileyim.
Aa, bu ağaçtan da nasıl mıymış? Nisa, tenge tenge çocuğun.
Baba bence bunun altında evi var.
Bunun altında evi mi var? Dur bir kaldırayım bakayım. Emin misin Nisa bunun altında ev olduğuna? Aa, Nisa şuraya bak, gel gel. Nisa koş. Aa, Nisa evi burasıymış.
Baba bence ne yapmış biliyor musun?
Ne yapmış?
Bunu buraya, bak bu buradaymış, burası eviymiş.
Aa. Aa, dışarı mı çıkmış?
Evet, sonra buradan kapıyı iteklerken böyle yapmış.
Ha?
Sonra kapı da buraya uçmuş.
Aa, bu kapı buradaymış, iteklemiş buraya uçmuş.
Evet bu oraya.
Aa, o zaman bu kapısı mı Nisa?
Evet.
O zaman evi burada. Nisa ben bakacağım. Dur orada sen. Nisa. Aa, Nisa. Nisa tenge tengenin evi burası.
Baba sen bak, anahtarı orada var.
Tamam Nisa bakıyorum da anahtarı bu ormanda nasıl bulacağız?
Baba tenge tenge çocuk orada, koş.
Nisa ses geliyor tenge tenge.
Evet baba arkanda koş.
Arkamda mı, nerede? Nerede?
Baba arkana bak.
Arkama mı? Aa Nisa evi bu tarafta mı bunun? Buradaymış. Tenge tenge diyor, şuna bak. Hey, arabanın anahtarı sende mi? Ya sana diyorum, arabanın anahtarı sende mi? Ne yapacağız? Nisa. Nisa burada. Nisa.
Baba geliyor, kaç arabaya.
Nisa koş. Arabanın anahtarı bundaymış Nisa.
Baba.
Bin bin arabaya bin. Saklan saklan. Arkamızda geliyor. Yürü Nisa bin. Şimdi ne yapacağız Nisa? Arabayı nasıl çalıştıracağız?
Bu ne bileyim.
Ya malzemeler neyse kalsın, ben malzemeleri bırakacağım. Önemli değil. Nisa ben neyi düşünüyorum? Arabayı alıp gitmemiz lazım.
Baba.
Ne oldu? Ah, bu ne? Aa Nisa.
Bak.
Bu ne? Nereden buldun bunu?
Burada. Buradaydı.
Tenge tenge çocuk mu getirip koydu?
Ne bileyim baba.
Nisa bu bize dalga mı geçiyor?
Baba bak, yoksa bak orada yoktu ya arkamızı döndüğümüzde.
Evet. Evet.
Oradan buraya koymuştur, kesin buraya gelecek.
Ya bizle dalga mı geçiyor? Bu bizim anahtar mı Nisa? Deneyelim bu. Çalıştıracak mı bizim arabayı? Hadi inşallah çalıştırır. Hadi arkadaşlar. Oh, vallahi, oh, vallahi çalıştı.
Çalıştı.
Nisa çalıştı.
Bu bence Baba malzemeler kaldı.
Bilmiyorum ki Nisa, alsak mı? Arabada çalışmışken gitsek mi ya? Malzemeler kaldı. Nisa ne var? Sandalye var, masa var. Nisa senin çok değerli bir şeyin var mı? Tabletin burada. E tamam, benim telefon.
Tabletim burada. Telefonu aldım ben.
Ha, telefon nerede? Tamam burada. Neyimiz kaldı ki? Masa, sandalye, tabure. Aa, senin balon var orada. Ceketlerimiz var, kalsın.
Baba!
Ne oldu?
Bak!
Ne o? Aa Nisa. Aa, arabanın önünde. Aa, gördüm orada.
Baba kaçalım.
Nisa orada. Aa, ne yapıyor?
Bu dans ediyor, oraya gidelim. Baba bu ne yapıyor?
Nisa ne yapalım? Girelim malzemeleri alalım mı? Bir şey der mi?
Baba bence alalım malzemeleri.
Nisa doğru söylüyorsun. İn oradan malzemeleri alalım. Çabuk olmamız lazım Nisa. Nisa koş.
Baba.
Nisa koş.
Baba.
Topla topla. Malzemeleri topla. Ah, sandalyeyle beraber. Nisa sandalyeyle beraber. Al al at. Nisa getir getir. Çabuk ol. Nisa arabanın önünde. Nisa bekle, kıpırdama, arabanın önünde şu an. Nisa sakın kıpırdama, arabanın önünde. Nisa orada dur. Orada dur. Arabanın önüne geldi.
Baba arabanın üstüne çıkmış.
Nisa arabanın üstüne çıktı bu. Ne yapacağız? Nisa bırak. Gel gel. Dur orada. Dur orada. Arabanın üstünde Nisa, arabanın üstüne çıktı bu. Camlar da açık. Nisa içeri girecek bu. Arabanın anahtarı da içinde ya. Bizi tuzağa çekti bu Nisa. Bizi var ya resmen kandırdı Nisa.
Baba ya bizi kandırdı. Arabanın anahtarı da aldı.
Resmen kandırdı. Arabanın anahtarını da takma. Aa Nisa bu arabanın anahtarını takacak yerini bilmiyordu.
Baba.
Bize taktırdı. Şu anda.
Baba ne yaptı biliyor musun?
Ne oldu?
Tablet orada kaldı. Telefon orada kaldı.
Eyvah Nisa, bir tek elimizde kamera kaldı.
Baba aklıma bir şey geldi. Gel burada dolaşalım.
Ne geldi? Arkadan dolaşıp arabanın içine binelim. Yürü koş Nisa, arkadan dolaş. Nisa koş koş. Arkasından dolaş gel. Gel gel Nisa gel. Buradayız. Gel bagajı açalım. Bagajda neyimiz vardı?
Baba.
Röf var mıydı, su röfü?
Baba bagajdan girelim.
Bagajdan girelim. Ne yapıyor bu? Nisa. Ah, arabanın içinde mi? Şimdi şu kapıyı açacağız, tamam mı? Tenge tenge seni bizim eve götürelim mi diyeceğiz. O gelmek isterse götürürüz. Evet zaten gelmek istemez ki.
Ya istemezse?
Evi burada. O arabayı istiyor.
Evet.
Bence arabayı burada bırakın siz gidin diyor.
Baba bak şimdi ne yapmak istiyor biliyor musun?
Ne yapmak istiyor?
Evi burada ya, arabayı alıp kendisine satacak.
Evet. Aha, olabilir belki.
Sonra yeni ev alacak.
Ha olabilir. Belki yeniden ev yapmak için arabayı alıp satacak belki de, belli olmaz.
Evet.
Bizi istemiyor, arabayı istiyor Nisa. İn in, çekil çekil oradan, biz onu arabadan indireceğiz.
Baba yine de şunu alalım mı?
Neyi alalım?
Gel bak.
Sihirli sopayı mı? Cadı sopasını al Nisa, al yanımıza alalım onu, doğru söylüyorsun. Aldın mı? Tamam. Şimdi evet oradaki senin kapıyı açalım, tamam mı?
Tamam.
Senin kapıyı açıp indirelim. Evet dur.
Baba ben şunu.
Dur Nisa, ondan açamazsın. Dur Nisa. Ha burada mı? Baksana abi. Orada mı?
Evet orada.
Tamam açıyorum. 1, 2, 3 açtım. Nisa çekil. Çekil. Oh. Yakaladım seni.
Baba orada.
Evet orada gördüm. Tenge tenge çocuk, çabuk arabamızdan in. Yoksa seni de bizim eve götüreceğiz.
Tenge tenge çocuk sana diyorum. İniyorsan in, inmiyorsan seni de bizim eve götüreceğiz.
Hayır, ben eve gitmek istemiyorum. Sizin eve gitmek istemiyorum. Ben burada kalacağım. Bu arabayı bırakın, siz kendiniz gidin. Bu araba bende kalsın. Burası benim evim.
Nisa araba bende kalsın diyor. Hayır canım, daha neler. Arabayı niye sana veriyoruz? Çabuk arabadan iner misin tenge tenge çocuk?
Baba orada tabletini aldım. İniyor baba.
Nisa iniyor. Aferin tenge tenge çocuk. İn böyle. Evet evine doğru git, tamam mı? Evet in in. Nisa iniyor. Hadi git. Anahtarı aldın mı Nisa? Arabanın anahtarı nerede? Arabanın üstünde mi? Baksana.
Evet baba üstünde.
Nisa iniyor. Hadi in bakalım tenge tenge çocuk.
Baba gidiyor.
Nisa bizim malzemelerin olduğu yerden gidecek evine. Kapısına doğru gidiyor. Demek ki doğruymuş senin dediğin gibi o kapısıymış.
Baba bir dakika.
Ne oldu? Ne oldu Nisa?
Baba paraları almış.
Neyin parasını almış? Aa Nisa paramız vardı burada. Nisa burada bizim paralar vardı.
Evet nerede?
İyi bak, iyi bak Nisa şurada bir yerdedir. Aa Nisa almış.
Paraları bende, paraları bende, paraları bende.
Baba peşinden gidelim.
Yürü koş Nisa evine gidiyoruz. Paralarımızı almış. Nisa paralarımızı çaldı. Koş. Koş Nisa yakala şunu.